Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Polat. Bu videoda on birinci sınıf soru bankamızın yüz dört ve yüz beşinci sayfalarındaki Analitik Geometri Ünite Testi beşi çözeceğiz. Birinci soruda verilen doğruların kesişim noktalarının birleştirilmesiyle oluşan üçgen bir dik üçgen olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar üçgen dik üçgen ise buradaki iki kenar arasındaki açının doksan derece olması gerekir. Bunun hangi iki kenar olduğunu bilmiyoruz. Tüm ihtimalleri düşünmek zorundayız. Şimdi verilenler içerisinde eşitliğin bir tarafı sıfır olduğu için eğimler x'in katsayısı bölü y'nin katsayısının eksilisiyle bulunurdu. Eksi iki bölü üç birinci doğrumuzun eğimi. İkinci doğrunun eğimi de eksi a bölü eksi bir, buradan a'ya eşit ve üçüncü doğrunun eğimi yine eksi bir bölü eksi beşten artı bir bölü beş olacak. Dik doğruların eğimler çarpımının eksi bir olduğunu biliyoruz. Buradan o zaman ya birinci doğru ile ikinci doğrunun birbirine dik olması lazım, ya ikinci ile üçüncünün dik olması lazım, ya da birinci ile üçüncü olmalı ama birinci doğru eksi iki bölü üç eğimine sahip, üçüncü doğru bir bölü beş, bu ikisinin çarpımı eksi bir yapmadığı için bu ihtimal e, devre dışı kalacak. Şimdi birinci ile ikincinin çarpımından yola çıkalım. Eksi iki bölü üç çarpı a eşittir eksi bir olursa buradan a değerinin üç bölü iki olması gerekir. Eğer ikinci ile üçüncünün e, dik olduğunu, e, dik olduğu ihtimali düşünürsek bir bölü beş çarpı a eşittir eksi birden a değeri buradan eksi beş değeri olacak. A'nın ihtimalleri bunlar. Bizden istenen de bu a değerlerinin toplamıydı. üç bölü iki ile eksi beşin toplamı isteniyor. Payda eşitlersek eksi yedi bölü iki olur. Doğru cevap A şıkkı olur. İkinci soruda verilen doğruların ortak noktası olmadığına göre arkadaşlar iki doğrunun ortak noktası yoksa bu iki doğru birbirine paralel olmak zorundadır. Bunun için de verilen x'lerin katsayılar oranı y'lerin katsayılar oranına eşit olmak zorunda ve bu oranın da sabitler oranından farklı olması gerekir. Burada altıyı da on üçü de eşitliğin sağında vermiş. Sol tarafına atarak e, işlemi yapmamız gerekecek. Ama burada ikisi de sağda olduğu için o şekilde de işlem yapmakta bir yanlışlık olmaz. E, x'lerin y'lerin katsayılar oranı eşit ama bunlar sabitler oranından farklı olmalı. Peki şuradan içler dışlar çarpımı yaparak e, k değerine ulaşabiliriz. K artı iki ile ikinin çarpımından iki k artı dört, eksi dört ile eksi üç çarpımından on iki. Buradan iki k eşittir sekiz. Dolayısıyla k eşittir dört olur.
Şimdi bu k değerini getirelim. Şu doğru denklemini de yerine koyalım. dört eksi üç, bir x artı dört artı birden beş y eksi on eşittir sıfır. Bunun eksenlerle oluşturduğu üçgensel bölgenin alanı istenmiş arkadaşlar. Burada x gördüğümüz yere sıfır yazarsak y'si iki olacak. Y eksenini sıfıra iki noktasında kesmiş. Y gördüğümüz yere sıfır değerini yazarsak x artı sıfır eksi on eşittir sıfır olması için de x'in artı on olması lazım. Şimdi eksenlerle oluşturduğu bölge şöyle bir dik üçgen. Bu dik üçgenin alanı istendiği için de iki ile onu çarpar ikiye bölersek bu üçgenin alanı on birim kare olur. Üçüncü soruda denklemi iki y eksi üç x artı altı eşittir sıfır olan doğru, doğrusal tren yoluyla konumu bir virgül beş olan Şevval'in durumu modellenmiştir. Şevval'in en kısa yoldan giderek tren yoluna ulaşabileceği noktanın koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar en kısa uzaklık dik uzaklık olduğu için e, Şevval'in konumundan tren yoluna dik uzaklığı belirleyelim. Bu noktanın koordinatı istenmiş bakın bizden. Ona ulaşmaya çalışıyoruz. Bunun için de iki y eksi üç x artı altı eşittir sıfır doğrusuyla bir virgül beş noktası arasındaki eğime bakalım. Çünkü eğim, bunlar dik doğrular olduğu için eğimler çarpımının eksi bir olması lazım. Verilen tren yolunun eğimi eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından artı üç bölü iki. O zaman eğimler çarpımının eksi bir olması için üç bölü iki çarpı m eşittir eksi birden m değerinin eksi iki bölü üç olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu şevvalden tren yoluna çizeceğimiz doğrunun eğimi eksi iki bölü üç olmalı. Şimdi bu şevvalin bulunduğu noktanın koordinatını biliyoruz. Diğer taraftan eğimini biliyoruz. O halde üzerinden bir x virgül y seçersek bu doğru denklemini elde ederiz. Daha sonra iki doğru denkleminin ortak kesişiminden de ortak çözümünden de bu istenen noktayı bulabiliriz. Doğru denklemini yazalım. Şevval'in e, tren yoluna dik gittiği e, doğru denklemini yazıyorum. E, y'ler farkı y eksi beş bölü x'ler farkı x eksi bir. Bu bize eğimi verecek. O da eksi iki bölü üç. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç y eksi on beş eşittir eksi iki x artı iki. Ee, bunu sol tarafa atarak toparlayalım. iki x artı üç y eksi on yedi eşittir sıfır. Diğer taraftan verilen tren yolunun doğru denklemini de yazarak taraf tarafa işlem yapalım. O da eksi üç x artı iki y e, artı altı eşittir sıfır şeklinde. Şimdi burada yok etme metodunu ya da yerine koyma metotlarından birini kullanabiliriz. E, x'lerin katsayıları biri eksili biri artı olduğu için onu yok etmeyi tercih edelim. Birinci denklemi üç ile ikinci denklemi iki ile genişletirsek E, birinci denklemden altı x artı dokuz y eksi elli bir eşittir sıfır. İkinci denklemden eksi altı x artı dört y artı on iki eşittir sıfır elde ediyoruz. Taraf tarafa topladığımız zaman buradan altı x'ler gider. on üç y eksi elli bir artı on iki bu eksi otuz dokuz yapar, eşittir sıfır. Eksi otuz dokuzu sağ tarafa atıp on üçe bölersek y'nin üç olduğunu buluruz. Bu y eşittir üçü de doğru denklemlerinden herhangi birinde yerine yazarak x değerine ulaşabiliriz. Mesela şu tren yolunun denkleminde yerine koyalım y gördüğümüz yere üçü. üç çarpı iki altı. Şurada da bir altı var, on iki. üç x'i de sağ tarafa atalım. üç x eşittir on iki ise x eşittir dört olacak. E, o zaman istenen nokta kesişim noktası. Tabi bu x y arkadaşlar sadece eğimi elde etmek için yazdığımız bir x y'ydi. Şu anki elde ettiğimiz x y her iki doğrunun kesişiminden, yani ortak çözümünden elde ettiğimiz nokta olduğu için bu kesişim noktasını elde etmiş olduk. O da apsisi dört, ordinatı üç olduğu için dört virgül üç olacak. Doğru cevap C şıkkı. Dördüncü soruda aşağıda dik koordinat düzleminde dört doğrunun grafiği verilmiştir. Boyalı bölgenin alanının kaç birim kare olduğu sorulmuş. Arkadaşlar x eşittir iki doğrusu x eksenine dik olan bir doğru. Aynı şekilde x eşittir altı doğrusu da x eksenine dik olan bir doğru olduğu için bu iki kenarın birbirine paralel olduğunu, dolayısıyla oluşan dörtgenin sarı renkle boyalı olan dörtgenin bir yamuk olduğunu söyleyebiliriz. Yamuğun alanını alt taban artı üst taban e, çarpı yükseklik bölü iki formülüyle de hesaplayabiliyoruz. Şimdi yüksekliğin bakın şu uzunluk olduğunu söyleyebiliriz. Taban belli, yükseklik bir de belli. Bu bizim yüksekliğimiz olacak. O da altı ile iki arasındaki farktan dört birim olmalı. Şimdi taban uzunluklarını bulalım. Şu ikisine ihtiyacımız var. Onları bulduk mu alanı da kolaylıkla hesaplarız. Bunları da şuradan çıkarabiliriz. Ee, x eşittir altı doğrusunun x eşittir iki y doğrusuyla kesişim noktası bakın bunun. E, o zaman x gördüğüm yere bu doğru denkleminde altıyı yazarsam altı eşittir iki y'den y'sinin üç olduğunu bulurum. Şurası üç birim. Aynı x eşittir altıyı şu doğru denkleminde yerine koyarsak bu kez bunun y'sini buluruz. X yerine altı yazalım. altı çarpı üç on sekiz, dört y eksi on sekiz eşittir on dört. on sekizi sağ tarafa atalım. dört y eşittir otuz ikiden y'nin sekiz olduğunu buluruz. Şunun tamamı sekiz birim. O halde aradaki farktan buranın beş olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aynısını diğer doğru denklemi için yapalım. X eşittir iki doğrusunun şurada kesişim noktası var. X yerine ikiyi burada koyarsam iki eşittir iki y'den y'nin bir olduğunu buluruz. Şurası bir.
Diğer doğru denkleminde yine yerine koyalım x yerine ikiyi. dört y eksi altı eşittir on dört. Buradan dört y eşittir yirmiden y eşittir beş olacak. E bunun tamamı beş ise o zaman yamuğun diğer e, kenarı, diğer tabanı dört birim olmalı. Şimdi yamuğun alt tabanı beş, üst tabanı dört. beş artı dört bölü iki çarpı yüksekliğimiz ki onu az önce bulmuştuk şurada dört birim. Bu işlemi yaparsak yamuğun alanını da bulmuş oluruz. dokuz çarpı ikiden istenen alan on sekiz birim kare olacak. Beşinci soruda dik koordinat düzleminde O noktası orijin olmak üzere A B O üçgeni ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. B köşesi y eşittir x doğrusu üzerindedir. Şunu arkadaşlar çizelim. Bu bizim x eksenimiz, bu da y eksenimiz olsun. B köşesi y eşittir x doğrusu üzerinde. Y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrumuzdur. Bunun üzerinde bir yer. A köşesi e, y eşittir eksi x doğrusunun üzerinde. Bu da ikinci açıortay doğrumuz. Yani şöyle olacak. E, ağırlık merkezi de ikiye iki bölü üç noktası. Apsisi iki, ordinatı iki bölü üç olan bir nokta. E, şimdi o zaman e, A ve B noktaları bunlar üzerinde. B köşesi bunun üzerinde bir yerdeydi. Şöyle bir yerde olsun. A köşesi de bu doğrunun üzerinde bir yerde. O da mesela şuralarda bir yerde olsun. O zaman ağırlık merkezi ikiye iki bölü üç. Şimdi apsis değeri şuralarda, bakın iki birimin burada olduğunu düşünürsem eğer iki bölü üç şuralarda bir yerde kalacak. Çünkü y eşittir x doğrusu üzerinde olsaydı o nokta ikiye iki noktası olması gerekirdi. Burası ikiye iki noktasıysa ikiye iki bölü üç şuralarda bir yerde kalmalı. iki virgül iki bölü üç. Bu ağırlık merkeziymiş. E, buna göre A B O üçgeninin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar ağırlık merkezi kenarortayların kesim noktasıyla bulunurdu. E, o zaman C noktası e, A B O, daha doğrusu O noktası da burada. A B O üçgeni öyle bir üçgen olacak ki bu G noktası bunun ağırlık merkezi olacak. O zaman B noktasının belki biraz daha ileride olduğunu ya da A noktasının yine biraz daha aşağıda olduğunu söyleyebiliriz. Üçgenimizi şöyle belirleyelim o halde. Şöyle bir üçgen. Şimdi bunun ağırlık merkezi de ikiye iki bölü üç olduğuna göre diğer noktaların koordinatlarından bahsedelim. Mesela B noktası y eşittir x doğrusu üzerinde olduğu için buna A virgül A şeklinde bir nokta değeri verebiliriz. Diğer taraftan A'ya gelecek olursak bu da y eşittir eksi x doğrusu üzerinde, apsisine B dersem ordinatı eksi B olmalı. Y eşittir eksi x doğrusu üzerinde olduğu için. Bakın burada x yerine B koyarsak ordinatı eksi B olacak.
E, O noktası zaten sıfıra sıfırdı ve biz ağırlık merkezinin koordinatlarını şöyle bulabiliyorduk. üç köşenin apsislerini topla üçe böl, ağırlık merkezinin apsisini bul. Aynı şekilde ordinatlarını topla üçe böl, aynı şekilde ordinatını bul. Şimdi o zaman A, B ve sıfır toplar üçe bölersek iki elde ederiz. E buradan A artı B eşittir altı olur. Diğer taraftan ordinatlara bakarsak A eksi B artı sıfır bölü üç o da eşittir iki bölü üç. Buradan üçleri sadeleştirirsek A eksi B'nin de iki olduğunu bulmuş oluruz. Şimdi A artı B'yi biliyorum altı. A eksi B'nin de iki olduğunu biliyorum. Bu ikisini taraf tarafa topladığımızda iki A eşittir sekizden A eşittir dört. Buradan B eşittir iki olacak. Artık A'nın A'nın ve B'nin koordinatlarını biliyoruz arkadaşlar. Üçgenin alanını buradan hesaplayabiliriz. A noktası dört, B noktası dört virgül dört şeklinde olacak. A virgül A olduğu için. B noktası da ikiye eksi iki noktası. Şimdi bunların alanlarını nereden bulalım? Üç köşe koordinatını biliyoruz. E, tepeden tabana dikme çizerek bu uzunluğu hesaplamamız mümkün sevgili arkadaşlar. E, A noktası dört virgül dörttü. Bu noktadan x eksenine dikme çizebiliriz. Taban uzunluğunu buradan elde edebiliriz. Şu açının kırk beş, bu açının yine kırk beş olduğunu biliyoruz. Bu üçgenimiz dik üçgen. E, dik üçgen olduğuna göre direkt olarak dik kenarları çarpar ikiye bölersek üçgenin alanını daha kolay hesaplayabiliriz. ikiye eksi kök iki olduğu için bu uzunluğun iki kök iki birim olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Yine bunu iki nokta arası uzaklık formülünden hesaplayabiliriz. E, dörde dört noktasından da bu dik kenarının dört kök iki birim olduğunu buradan bulurum. Öyleyse iki kök iki ile dört kök ikiyi çarpar ikiye bölersem bu üçgenin alanı sekiz birim kare olmalıdır. Altıncı soruda B ve C noktalarının koordinatları verilmiş. A C uzunluğu ile A B uzunluğu birbirine eşit. Buna göre O B A C dörtgeninin alanı sorulmuş. Arkadaşlar B altıya sıfır olduğuna göre O B uzunluğu altı birim, yine O C uzunluğu da sıfıra sekiz olduğu için sekiz birim uzunluğunda olmalı. Şimdi buradan yararlanarak B ve C noktalarını birleştirirsek bu üçgenin altı sekiz on üçgeni olduğunu görürüz. Dolayısıyla da B C uzunluğuna on veririz. Şimdi A B C üçgenine bakarsak A açısı doksan derece. O zaman bu kırk beş kırk beş doksan üçgeni olacak. Çünkü A C ile A B eşitti. E doksanın karşısı kırk beşlerin karşısının kök iki katıydı. doksanın karşısı on olduğuna göre kırk beşlerin karşısı beş kök iki birim olacak. Üçgenin alanını bulmak için iki parça halinde hesaplayalım. Soldaki üçgen altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört birim karelik bir alana sahip. Sağdaki üçgenimizde dik kenarlarımız beş kök ikişer birim olduğuna göre bunların çarpımının yarısından yirmi beş birim karede bu üçgenin alanı olacak. E yirmi beş ile yirmi dördün top, toplamı da kırk dokuz birim kare olacak. Doğru cevabımız B şıkkı.
Yedinci soruda A noktası eksenlere eşit uzaklıktadır. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir noktanın eksenlere uzaklığı onların mutlak değeriyle bulunur. E, bu noktanın y eksenine uzaklığı x'inin mutlak değeri kadar. Dolayısıyla iki a eksi dokuzun mutlak değeri bunun y eksenine olan uzaklığıdır. Aynı şekilde x eksenine uzaklığı da y'sinin mutlak değeri kadardır. O da üç a, üç a eksi birin mutlak değeri olacak. Şimdi bu eşitliğin sağlanması mutlak değerlerin içlerinin birbirine eşit olmasıyla mümkün olabilir veya biri diğerinin eksilisine eşitken mümkün olur. iki a eksi dokuz eşittir eksi üç a artı bir. Toparlayacak olursam birinci denklemden a eşittir eksi sekiz olabilir. İkinci denklemden de beş a eşittir on. Dolayısıyla a eşittir iki. E, A'nın alabileceği değerler bunlar. Bunların toplamları istenmişti. Eksi sekiz ile ikiyi toplarsak cevap eksi altı olur. Sekizinci soruda A B C D paralel kenarının iki kenarı verilen doğrular üzerinde ve bu doğruların kesişim noktası paralel kenarların, e, paralel kenarın köşelerinden biridir. Paralel kenarın üçüncü kenarının doğrusu verilmiş. Buna göre T'nin alabileceği değerler çarpımı sorulmuş. Arkadaşlar verilen doğruların eğimlerine bakacak olursak birinci doğruda eğim artı üç bölü iki, ikinci doğruda eğimimiz de artı beş. E bunların çarpım, bunların birbirine eşit olmadığını görebiliyoruz. üç bölü iki eşit değildir beş. Dolayısıyla verilen iki doğru birbirine paralel değil. Buna D bir, buna da D iki diyecek olursak D bir doğrusu D iki doğrusuna paralel değil. Aynı zamanda çarpımları eksi bir de değil. O yüzden dik olmadıklarını da söyleyebiliriz. Burada diklik önemli bir kavram değil ama hani gerektiğinde buna da bu şekilde bakabiliyoruz. Onu söylemek için ifade edelim. Şimdi D bir D iki doğrusuna paralel değil. O yüzden bu paralellik olmadığına göre şeklin paralel kenarı olabilmesi için bu üçüncü verilen kenarın ya D bir doğrusuna ya da D iki doğrusuna paralel olması lazım. E bu üçüncü doğrumuzun eğimi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısının eksilisi olacağına göre eksi t olacaktır. X'in katsayısında t, y'nin katsayısında bir, bir de ekstra eksi koyduğumuzda eksi t. Bu ya üç bölü iki ile birinci doğruya paralel olacak ya da artı beş ile ikinci doğruya paralel olacak. Eğer birinciye paralelse o zaman t değeri eksi üç bölü iki, ikinciye paralelse t eşittir eksi beş olur. Bizden t'nin alabileceği değerler çarpımı istendiği için eksi üç bölü iki ile eksi beşi çarptığımızda cevap artı on beş bölü iki olur. Dokuzuncu soruda aşağıda C noktasında bulunan bir elması korumak için A ve B noktalarına yerleştirilen lazer ışık kaynaklarının krokisi verilmiştir.
E, burada A C'nin B C'ye dik olduğu söylenmiş arkadaşlar. Çalışması için bu dikliğin gerçekleşmesi gerekiyormuş. A B C koordinatları verilmiş. Buna göre bu lazer sisteminin çalışması için A'nın kaç olması gerektiği sorulmuş. E şimdi bu A C doğrusu ile B C doğrusu birbirine dik olduğuna göre o zaman bunların eğimlerinin çarpımının eksi bire eşit olması gerekir. A C'nin eğimini bulurken A ve C noktasının y'ler farkını x'ler farkına böleriz. O zaman A C için eğim bakıyorum. sekiz eksi eksi iki artı on bölü x'ler farkı eksi beş eksi bir, o da eksi altı yapar. Çarpı A B'ye bakalım. B C'ye bakalım. Çünkü A C ile B C'nin çarpımı şu B C olacak arkadaşlar, düzeltelim. A C ile B C çarpımı eksi bir olmalı. B C'nin eğimi için de A eksi eksi ikiden A artı iki bölü x'ler farkı dört eksi birden üç. E bu çarpımın eksi bir çıkması lazım. Şimdi düzenlemesini yapalım. İçler dışlardan şu eksiyle eksinin çarpımı artı yapacak. on ile A artı ikiyi çarparsak on A artı yirmi eşittir. altı çarpı üç on sekiz, yine bir ile çarpımı on sekiz. yirmiyi sağ tarafa atalım. on A eşittir eksi iki. Buradan A değeri eksi bir bölü beş olarak bulunur. Doğru cevap A şıkkı. onuncu soruda dik koordinat düzleminde iki köşesi A sıfır virgül A ve B sıfır virgül B olan A B C D dikdörtgeni aşağıda verilmiştir. Doğru denklemleri verilmiş. Bakın y eşittir x bölü beş ve y eşittir üç x bölü beş. bir A ile bir B'nin toplamı da on iki olduğuna göre D'nin koordinatlar toplamının kaç olduğu sorulmuş. Şimdi B noktası sıfıra B. O zaman bu uzunluk O B uzunluğu B birim olacak. A köşesi sıfır virgül A olduğuna göre şunun tamamı A. Öyleyse buraya kalan A eksi B olmalı. Diğer taraftan A artı B'nin on iki verildiğini de unutmayalım. Şimdi bu B ise bakın C noktası üzerinden ilerleyelim. Şunun B olduğunu biliyorum. E, o zaman X'in yerine kaç koymalıyız ki bu denklemde B elde edilmiş olsun. Yani Y'sinin B olması için X'e ne gelmeli? İçler dışlardan beş B olması gerektiğini buradan görüyoruz. Ki bu da dikdörtgenin uzun dik kenarı sevgili arkadaşlar. Şurası beş B oldu. E, aynı mantıkla y eşittir üç x bölü beş üzerinden ilerleyelim. E, o zaman şu uzunluğun tamamının A olduğunu biliyoruz. Demek ki bu denklemde x gördüğümüz yere beş B yazarsak y'ye de A yazabilirmişiz. O halde A eşittir üç çarpı beş B bölü beş. beşlerini sadeleştirdiğimde A eşittir üç B olduğunu görüyorum. Getireyim, bana verilen denklemde bunu yerine yazalım. üç B ile bir B'nin toplamından dört B eşittir on iki. Buradan B eşittir üç olacak. E yerine koyarsak A eşittir üç çarpı üçten dokuz olur.
Soru bizden D noktasının koordinatlar toplamını istemişti. E, D noktasının apsisi beş B'ye kadar. B üç olduğuna göre üç çarpı beşten bu on beş olacak. Ordinat değeri de A kadardı ki A'yı da dokuz bulmuştuk. O zaman on beş ile dokuz toplamda yirmi dört olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. on birinci soruda analitik düzlemde verilen doğrular ve eksenler arasında kapalan, e, kalan kapalı bölgenin alanları A B C birim kare olarak verilmiş. Buna göre B eksi C bölü A oranı sorulmuş. Arkadaşlar doğru denklemlerinde x yerine sıfır yazarak y'yi kestiği yeri, y'ye sıfır yazarak da x eksenini kestiği noktayı buluruz. Şimdi birinci doğru denklemimizde x'e sıfır koyduğumuzda y'sinin bir olduğunu, aynı şekilde y yerine sıfır yazarak da x'inin e, eksi bir olduğunu buluruz. Eksi bire sıfır noktasından geçiyor. O zaman bu sıfıra bir noktası şurası olacak. E, eksi bire sıfır noktası da burası olacak. Buradan C bölgesini kolaylıkla buluruz. Diğer taraftan beş y eksi iki x eşittir onda x'in yerine sıfır koyarsak beş y eşittir on. Buradan y'si iki olacak. sıfıra iki. Diğer taraftan y'ye sıfır koyarsak eksi iki x eşittir on. Buradan x eşittir eksi beş olur. Eksi beşe sıfır. Demek ki şu nokta eksi beş olacak. Diğer taraftan bu noktanın da e, kaç demiştik? iki birim olması gerektiğini söylemiştik. Şimdi C bölgesinin alanı bu dik üçgenin alanı olacak. Bu da dik kenarlar bire bir olduğuna göre bir çarpı bir bölü ikiden bu bir bölü iki birim karedir. E, B ile C'nin toplamı bir dik üçgen belirtiyor bakın. Şu üçgeni belirtmiş. O zaman B artı C eşittir beş çarpı iki bölü ikiden beş birim kare. E bunun zaten bir bölü iki birim karesi C bölgesinin alanıydı. Eşitliğin sağ tarafına atar ve beşten çıkarırsak beş eksi bir bölü iki eşittir dokuz bölü iki birim kare B bölgesinin alanıdır. Son olarak A bölgesinin alanını bulmaya ihtiyacımız var. Onun için de bakın şuradaki kesişim noktasını bulmamız gerekiyor. İki doğrunun kesişim noktası. Şimdi onu bulmak için birinci denklemimizi eksi iki ile çarpalım ve ikinci denklemle taraf tarafa toplayalım. Eksi iki ile çarpınca bu eksi ikiye bunu beş y ile toplarsak üç tane y kalır. Buradan artı iki x eksi iki x ile sadeleşir sıfırlar. Eksi iki ile eksi birin çarpımı artı iki. Bunu eşitliğin diğer tarafına atalım eksi iki. onunla toplarsak da artı sekiz olur. Demek ki y eşittir sekiz bölü üç olacak. Yani bu şu anlama geliyor. Bu kesişim noktasının ordinatı sekiz bölü üç. Bize apsisi lazım. Çünkü şunu bulursak zaten taban uzunluğunu biliyoruz yeşil üçgenimizin bir birim olduğunu biliyoruz. Yüksekliğini bulduk mu olay bitecek.
Y yerine sekiz bölü üçü denklemlerden birinde yerine koyalım. Mesela ilk denklemin orijinal halinde yerine yazarsak daha kolay olacak. sekiz bölü üç eksi bir eksi x'i de sağ tarafa attık. Buradan beş bölü üç birim uzunluğunda olacak. Şunu beş bölü üç bulduk. E, o zaman bu A bölgesinin alanı beş bölü üç ile birin çarpımının yarısından beş bölü altı birim kare olacaktır. Şimdi sorulan soruda bu, bu, bu bulduğumuz değerleri yerlerine koyalım. E, B dediğimiz şey kaç çıkmıştı? B dokuz bölü iki idi arkadaşlar. dokuz bölü iki eksi C dediğimiz alanı kaç birim kare bulduğumuza bakalım. Şurada bir bölü iki birim kare bulmuştuk. Bölü diyelim. Payda kısmına gelelim. Orada da A var. A'nın alanını da beş bölü altı bulduk. Yerlerine yazalım. dokuz bölü ikiden bir bölü iki çıkarırsak sekiz bölü iki. Birinci kesri aynen yazdık. İkincisini ters çevirerek birincisiyle çarptık. Sadeleştirmemizi yaparsak sekiz çarpı üç yirmi dört bölü beş birim kare, doğru cevabımız B şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.